İtibariyle dolar 30 TL'yi geçti efendim. Neler düşünüyoruz?
Bilmiyorum, ortalık öyle. Öyle gelmiş öyle gidiyor bana.
Sizce neden yükseliyor?
Ben ne bileyim, bilemiyorum. İşte öyle gelmiş öyle gidiyor, bilmiyorum.
Böyle gitmeye devam mı edecek?
Gider gider gider. Zamanında belki 2 liraydı, 1,5 liraydı. Ne oldu? Ta 30'a geldi. 30'u geçti.
Ne düşüneceğiz valla? Ortam kötü. Yapacak bir şey yok. Bu da devletimizin hatası. Bizim değil.
Sizce yükselmeye devam eder mi? Neden yükseliyor?
Eder, eder. Bilemiyor. Yükselmeye devam eder. Ama bu devletin önlenmesi lazım. Bizimle alakalı bir şey yok. Söyleyeceklerim bu kadar.
Vallahi neler düşünüyoruz dolar için. Dolarla aslında bizim işimiz yok da Türkiye olarak. Ama yatırım aracı olarak seçtikleri için bize çok zararı var doların. Yükselmesinin, euronun yükselmesinin.
Sizce neden yükseldi?
Ekonomimiz iyi değil. Ben ona bağlıyorum.
Peki efendim.
Vallahi düşünmek, ne düşüneceğiz? Dolar 30 liraya geçtiyse bu bizim paranın pul olması demektir. Bu da bizim ekonomimizin yere dibine girmesi demektir. İnsanların geçim hayatı tamamen bitmiş demektir. Zaten görüyorsunuz çok şeyler bir değil on oldu. Oradan sonra şöyle söyleyeyim yani kimseler etin falan şunun bunun yanına gidemiyor. Tamamen insanlar fakirleşiyor benim. Alım gücü bitiyor insanların. Yani ne kadar euro, dolar pahalandığı müddetçe bizim paramızı tamamen yok ediyorlar. Bu da tamamen insanlara, size, bize, ben herkese yansıyor. Geçimimiz bayağı bir zorlaştı. Bilmiyorum sonu nasıl olacak diyor Sayın Cumhurbaşkanımız, işte bugün yarın ekonomi düşüreceğiz. Ama bu gidişatla tabii inancım biraz zor yani bilmiyorum. Allah öyle de düşe. Ama düşecek kadar da iş görmedim. Yani öngörüm de yok.
Sizce yükselmeye devam edecek mi?
Efendim?
Sizce yükselmeye devam edecek mi?
Bence öyle edecek. Yükselmeye devam edecek. Bir de önümüz, sağımız solumuz savaş. Bunların da etkisi var. Deprem oldu öyle etkisi var. Yani bu benim gördüğüm kadarıyla bu devam edecek gibime geliyor. Yani şu an öyle bir öngörüm yok. Ama tabii ki Allah bilir yine de inşallah da düşer. İnşallah da insanlar daha alma şey yüksek olur. Böyle derim yani. Başka da diyecek bir şey bulamıyorum.
Efendim siz neler düşünüyorsunuz?
Aynen katılıyorum ben de. Katılıyorum ben arkadaşıma.
Yükselmeye devam edecek mi?
Devam eder. Zengin zengin, fakir fakir olarak kalacak.
Ben dolarla işim yok ki. Onu zenginlere sor.
Neden işiniz yok? Efendim sizce yükselmeye devam edecek mi?
Bu ortam böyle giderse, bu esnaflara dur demezlerse, bu etiketler her gün değişirse dolar da gider, her şeyi başına alır gider. Heh, öteberi yerinde duracak. Etiketler sık sık değişiyor. Herkes fırsatçı olmuş, hırkız olmuş.
Esnaf değilsin. Esnaf ne yapacak? Esnafın bir şeysi yok.
Esnaf da hırkız, baştakiler de denetlemiyor.
Ama denetlesin, maliyesi yok mu kardeşim?
Heh, denetleyecek.
Zabıtalar ne diye dikiyor?
Heh.
Zabıtalar ne diye dikiyorsunuz ya? Zabıta denetleyecek, maliye denetleyecek. Hiçbir bakım yok. Ya bu belediye falan boşa.
Sizce yükselmeye devam edecek mi?
Çok edecek hem de.
Sizce nedeni ne peki?
Neden işte ekonomi yok. Ekonomi yok.
İlgilendirmiyor ya.
Sizce yükselmeye devam eder mi?
Eder de ben ilgilendirmiyor.
Vallahi dolar hakkında bir söyleyeceğim yok. Pek hani takip etmiyorum gündemi de. Ya söyleyeceklerim bu kadar yani.
Sizce yükselmeye devam eder mi peki?
Yükselir, illa ki yükselir. Zaten dünyanın her yerinde şu an savaş gündemde biliyorsunuz. İlla ki etkileyecek her ülkeleri. Daha da yükselmeye devam edecek tabii ki de.
Neler düşünüyoruz?
Vallahi aldığım 7,5 lira, emekliyim. Yani halimiz hiç iyi değil. Allah herkese yar ve yardım etsin. Yapacak başka bir şey yok.
Sizce yükselmeye devam eder mi?
Bilemeyiz. Doları takip etmiyorum. Şimdi şu anlarda maaşımı takip ediyorum.
Daha yükselecek. 40 olacak, 50 olacak. Olması da lazım yani. Ekonomi bu durumdaysa olacak. Bozuk. Ya.
Olmasının sebebi neden sizce? Neden bu kadar yükseliyor?
Memlekette adalet yok. Adaletin olmadığından.
Yani çok iyi günler beklemiyor bizi. Her geçen gün daha kötü günler bekliyor. Yani söylenecek bir şey yok. Ülkenin hali ortada.
Sizce dolar yükselmeye devam edecek mi?
Eder. Böyle devam ederse eder. Dayımın dediği gibi. Mutlaka altın çıkacak, dolar çıkacak. Bunun karşısında ürettiğimiz bir şey yok ki durduralım. Ne doları ne altını.
Vallahi daha da artacak demektir. Artar yani. Bu gidişten artar.
Sizce yükselmesinin sebebi ne?
Vallahi Türkiye'nin ekonomisi ya. Türkiye'nin ekonomisi düştükçe dolar çıkar.